Hiç düşündünüz mü? Kaç kere diyete başladınız, kaç kere bıraktınız, zayıflamaya karar verdiniz, bir şeyler yaptınız ama sonra bir baktınız hiç olmadı, vazgeçtiniz, umudunuz kırıldı ve ben bunu yapamıyorum düşüncesine kapıldınız. Aslında bu cümleler size hiç yabancı gelmiyor değil mi? Gerçekten yapılan araştırmalara göre e, kilo problemi olan bir insan bir yılda toplam on altı kez zayıflamaya karar veriyor. Zayıflamak için bir girişimde bulunuyor ve bulunduğu girişimi yarıda kesip ben başarısızım düşüncesiyle bundan vazgeçiyor. Bugünkü YouTube videomuzda zayıflarken doğru bildiğimiz beş yanlışı özetleyeceğim sizlere. YouTube'umuza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz sevgili dostlarım. Ee, gerçekten zayıflamaya karar verdiğimizde farkında olmadan öyle büyük yanlışlar yapıyoruz ki bu yaptığımız yanlışlar bizim bu zayıflama e, aktivasyonumuzu, zayıflama kararımızı e, sabote ediyor. Nedir bu yanlışlar diye bu en önemli beş yanlışa baktığımızda birinci yanlış şu: çok düşük kalorili diyetlerle tek yönlü diyetlerden medet ummak. Şimdi düşünün, bir denizde yüzüyorsunuz. Birkaç dakika nefesimi tutabileceğim diye denizin dibine böyle burnunuzu kapattınız, battınız. üç dört dakika durdunuz. Deniz yüzeyine çıktığınızda ne yaparsınız? Dakikadaki solunum sayısınız normalde on altı on sekiz ise daha çok nefes almaya başlarız. Neredeyse yirmi beş otuzlara çıkar çünkü nefes açlığı hissederiz. Aynı şekilde bu diyet listelerine kendimizi vurduğumuzda da yaptığımız yanlış bu oluyor. Şu diyet bir bitsin de cümlesini kuruyoruz ve daha çok yemek yemeye başlıyoruz. Bununla ilgili şöyle bir anım var. Geçenlerde bir hastam dedi ki, hocam dedi, bu sayarak beslenme sistemini yapmadan önceki yaptığım diyet girişimlerinde düşüncem hep şuydu. Şu diyet bitsin de beş dilim su böreği yiyeceğim diyordu, diyorum kendime e, diyordu. Ve diyet bittikten sonra özlediğim yiyeceklere karşı e, kendimi hiç tutamıyorum ve çok büyük porsiyonlarda çok hızlıca yiyip o verdiğim kiloları hızlıca yerine koyuyordum. Düşüncem ne? E, nasıl olsa kiloyu verdim, yine verebilirim. Şimdilik iyice bu yiyeceklerle kendimi bir e, doyurayım, ödülümü vereyim, sonra nasıl olsa devam ederim diye düşünüyordum. Ama şu anda şunun farkındayım ki ben beş dilim su böreğini istersem yiyebilirim ama bunun bedelini öderim e, sayarak beslenme sistemiyle. E, ya da e, Şimdi siz bana deseniz ki beş dilim su böreği ye, mümkün değil, artık yemem. Çünkü kısıtlamaların olduğu programlarda her zaman bu kısıtlamaları yok edebilmek için insanlar ciddi çaba harcıyorlar. Bu kısıtlamalardan bir an önce kurtulmak istiyorlar. O nedenle zayıflamaya karar verdiğinizde lütfen diyet listelerinin peşinde koşmayın. Hatta geçenlerde bir hastamın şöyle bir yorumu oldu. yüz yirmi kilo tedaviye başlamıştık. Şu anda yüz kiloya indi. yirmi kilo kilo verdi. Ee, yaklaşık elli yaşlarında diyor ki on beş yaşımdan itibaren sürekli ya diyetteydim ya değildim hocam diyor. Ve biliyor musunuz diyor, diyetteyken de mutsuzdum, diyette değilken de mutsuzdum. Diyetteyken yiyemiyorum deyip üzülürdüm ee, ve kendimi kötü hissederdim. Diyet bittiğinde de yediğim için mutsuz olurdum. Ee, kendimi kötü hissederdim. Ama şu anda bizim bu sayarak beslenme sistemimizde belirli bir limit dahilinde hastalarımıza özgürlük verdiğimiz için, yasaklar olmadığı için, hasta bunu kendi kendine yönetmeyi öğrendiği için artık diyor hiç mutsuz değilim. Yerken acı çekmiyorum ya da yemediğim için acı çekmiyorum. İşte sevgili dostlarım, en püf noktası bu. Belli bir limit dahilinde özgür kalarak kendi kendinize yönetebileceğiniz bir yaşam tarzı değişikliği yapabiliyorsak biz kalıcı zayıflamayı başarıyoruz demektir. Demek ki ne yapıyormuşuz? Birinci kural, lütfen diyetlerden, diyet listelerinden e, medet ummayın. Hep ben derim ki diyet insanı diyetini ödedir. Diyet demek bedel ödemek demek. O bedelleri lütfen vücudunuza ödetmeyin diyorum. Şimdi gelelim ikinci yanlışımıza. Ne yapıyoruz? Diyete başladım, ekmeği kestim. Tanıdık geliyor mu cüm- bu cümle size? Tanıdık geliyor değil mi? İşte diyetlerde yapılan en büyük yanlış budur. Diyete başladım, ekmeği kestim cümlesi. Şimdi biz ekmeği kestiğimizde kendimize çok büyük bir iyilik yaptığımızı zannederiz ve diğer yiyecekleri daha büyük porsiyonlarda yemeye başlarız. Ve özellikle ekmek yerine geçen karbonhidratlar konusunda farkındalığımız da çok yüksek olmadığı için bu yiyecekler beslenmemize daha sık girmeye başlar. Şimdi bu yiyecekleri sizler için özetliyorum. Nedir bunlar diye baktığımızda içinde pirinç olan her şey, dolma, sarma, yayla çorbası, bulgur olan her şey, çiğ köfte, içli köfte, kısır, her türlü unlu mamul, pastalar, şekerli yiyecekler, makarnalar, kuru baklagiller, şehriyeler, bunlar beslenmemize daha sık girer ve biz farkında olmadan bunlarda porsiyon kontrolünü biraz zor yaparız. Ve ekmekle bu karbonhidratları kıyasladığımızda ekmeğe yağ girmez, bunlara yağ girer. Ekmek bizi daha uzun süre tok tutar ve ekmek yediğimiz için kendimizi biraz daha suçlu hissederiz. Ay çok yedim, çok yedim diye düşünüp daha az yemeye çalışırız. Ee, o nedenle siz zayıflamaya karar verdiğinizde esmer ekmekleri mutlaka sofralarınıza koyun ama bunu yemeğin sonuna doğru bir iki dilimi geçmeyecek şekilde lütfen ayarlayın. Çünkü insan vücudunun en büyük ihtiyacı glikoz, glikozun da en iyi kaynakları karbonhidratlar, karbonhidratın da en düşük kalorisi aslında ekmek.
Demek ki diyete başladım, ekmeği kestim cümlesini artık hayatlarımızdan çıkarıyoruz. Gelelim üçüncü yanlışımıza. Diyete karar verdik. Hemen maydanoz sularını kaynatıyoruz, lahana sularını kaynatıyoruz. İşte bunlardan her sabah içiyoruz, yağlarımız yansın diye düşünüyoruz. Acaba maydanoz suyu, lahana suyu bizim yağlarımızı yakar mı? Şöyle bir deney yapın. Bir paket margarin alın. Maydanoz suyunu kaynatın. Bu maydanoz suyunu birazcık soğuduktan sonra margarinin üzerine bir dökün bakalım. O yağı eritiyor mu? Eritmez. Aynı şekilde iç organlardaki yağınızı da eritmez. Maydanoz çok iyi bir diüretiktir. Çiğ, taze olarak yiyeceklerinizin yanına bir iki avuç tabii ki yiyin. Vücuttaki ödemi atar. Ama maydanoz suyu içmek, lahana suyu içmek, bunlar yağları yakıyor diye düşünmek son derece yanlış. Bunların da peşinde koşmayın. Gelelim dördüncü yanlışa. Şimdi diyet yapmaya karar verdik, zayıflamaya karar verdik. Hemen markete gidiyoruz, alışveriş yapmaya başlıyoruz ve nerede diyet ürün var onları alışveriş sepetimize koyuyoruz. Ama yanlış yapıyoruz. Çünkü o diyet ürünler kalorisi azaltılmış ürünler ama mutlaka kalori içeren ürünler. Mesela bir paket diyet bisküviye baktığımızda yaklaşık iki dilim ekmek kalorisinde. Diyet ürün olduğu için bizim aklımıza şunu getiriyor. Ay bu nasıl olsa sıfır kalorili, ben de hani yağlanma yapmıyor deyip daha büyük porsiyonlarda yiyebiliyoruz ve bu da bizim vücudumuzda yağlanma yapıyor. Hiç unutmuyorum, bir gün yine bir hastam olmuştu. E, normalde hasta geldiğinde ben hastayı güzelce bir muayene ediyorum, onu anlıyorum, dinliyorum, kan testlerini istiyorum. Yaşam tarzı ilgili de bazı ev ödevleri veriyorum. Hiç diyet listesi kesinlikle sevmiyorum zaten. Diyorum ki hastaya bir hafta kendi kendinize sağlıklı beslenmeye çalışarak yediklerinizi bir deftere kaydedin ve gelin bakalım siz neler yapıyorsunuz diye. Şimdi hasta bir hafta sonra geldi, testlerini yaptırmış, bir hafta beslenme kaydı tutmuş, kendi kendine beslenmesine çok özen göstermiş. Tartıda da bir kilo fazlayla karşıma geldi. Çok morali bozuktu. İşte hocam görüyorsunuz dedi, tam bir haftadır diyet yapıyorum, bir kilo kilo aldım gördüğünüz gibi. Bendeki metabolizma hiç çalışmıyor diye karşıma geldi. E, tabii metabolizmada bazı hormonlarda problemler vardı. Onları onardık. Bu arada da bir beslenme günlüğünü şöyle bir gözden geçirdim. İnanın beslenme günlüğü şöyleydi. Sabah kahvaltı, iki dilim light peynir, yanında iki paket e, diyet bisküvi, öğlenleyin bir paket grisini, yanında e, şekersiz bu tatlandırıcılı içeceklerden, e, ikindi olmuş light limonata içmiş, <laughs> akşam olmuş e, işte ne kadar light ürün varsa hepsini bir hafta boyunca yemiş. Ama baktığımızda bunların mutlaka bir kalorisi var ve mutlaka biz burada porsiyon kontrolü yapmazsak bu da bizim vücudumuzda yağ olarak depolanıyor. Ve özellikle tatlandırıcı içeren yiyecekler bağırsakta glut dört reseptörlerini uyararak yemeğin içindeki glikozun daha çok emilmesine neden oluyor ve rebound daha büyük bir açlık yapıyor farkında olmadan.
O nedenle siz siz olun, zayıflamaya karar verdiğinizde bu diyet ürünlere karşı biraz farkındalığınız yüksek olsun ve bunların da bir kalorisi olduğunu unutmayın. Eğer yiyorsanız da porsiyon kontrolüne lütfen dikkat edin. Şimdi gelelim beşinciye. Ne yapıyoruz zayıflamaya karar verdiğimizde? Ee, diyoruz ki aman şimdi hemen spora başlamayayım. Önce diyetimle kalorileri keseyim keseyim. Durduğu zaman da spor yapmaya başlarız diyoruz. Spor yapmayı erteliyoruz. Bu çok yanlış. Sporu zayıflamak için değil, sağlıklı olmak için yapacaksınız. Ve e, bunu her gün yeniden yapacaksınız. E, son Gençlik Reçeteleri kitabımda yazdım. Dedim ki şöyle bir ilaç olsa. Bu ilacı her gün bir kez içeceksiniz. Çok enerjik ve zinde hissedeceksiniz. E, kan şekeriniz daha kontrollü olacak, tansiyonunuz düşecek, e, kendinizi mükemmel iyi hissedeceksiniz. O gün mükemmel iyi uyuyacaksınız. Etrafınıza çok güzel enerjiler dağıtacaksınız. Ve bu ilaç bedava desem ne yaparsınız? Hocam bu ilaç ne? Hadi bulalım biz de içelim diyeceksiniz. İşte o ilacı size söylüyorum. O ilaç egzersiz, yürüyüş sevgili dostlarım. Siz siz olun. Zayıflamaya karar verdiğinizde sporu ve egzersizi lütfen sonraya bırakmayın. Vücut ağırlığınıza göre vücudunuzu dinleyerek, vücudunuza eziyet etmeden günlük hareketinizi ve adım sayınızı lütfen arttırın. Bu videoda size zayıflarken doğru bildiğimiz beş yanlışı özetledim. Bunları biraz anlayarak, lütfen yazarak bir üzerinden geçin ve siz bu hatalara düşmeyin. Hatta bir altıncıyı da yine vereyim. Belki dört dedim beş oldu. E, altıncı da şu, bu diyet ürünler açılmışken tatlandırıcı kullanmanın da tekrar bir üzerinden geçmek istiyorum. Tatlandırıcılara karşı da dikkatli olun. Bakın adı üzerinde suni, yapay, yani bunlar doğada olmayan bileşikler, e, laboratuvarda üretilmiş ürünler. Kalorileri düşük, sıfır kalorili. Bu gazlı içeceklerde, limonatalarda, bazı pastalarda sıkça kullanılıyor. Ancak bunlar birçok araştırmada başta mesane kanseri olmak üzere bazı kanserleri tetikleyebiliyorlar. Aynı zamanda dediğim gibi bu bağırsaktan glut dört reseptörlerini uyararak yediğimiz yiyeceğin vücut tarafından daha çok depolanmasına neden oluyorlar. Ve daha çok acıkmamıza neden oluyorlar. Siz siz olun, zayıflamaya çalışırken tatlandırıcılardan, diyet ürünlerinden, diyet listelerinden vazgeçin. Karbonhidratı ekmek olarak tercih etmeye çalışın ve egzersizi mutlaka ve mutlaka baş tacı edin. Yeni videolarımızda, yeni bilgilerle her daim sizin yanınızda olacağız. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Hayatlarınıza dokunmayı daha da çok seviyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar.